Başlattı öğretmenim.
Ama sen de kaşındın.
Bak düzgün konuş. Ay, ay yeter artık. Ne yapıyorsunuz? Ay. Kesin artık.
Hayırdır, elebaşınız yok?
Mehmetcan olayda yoktu öğretmenim.
Ama selam söyleyeyim.
Sağ olsun. Ya siz niye kavga ettiniz? Hı? Arkadaş değil misiniz siz?
Ama öğretmenim.
Ama öğretmenim.
Teker teker konuşun. Ha, ya da şöyle yapın, hiç konuşmayın. Sizinle mi uğraşacağım ya? Özür dile arkadaşından.
Dilemem.
Sen dile.
Ben hiç dilemem.
Yıkılın karşımdan. Meral hocanıza da söyleyin, ikide bir de sizi bana göndermesin. Biraz da kendi halletsin. Burada okulu yönetiyoruz herhalde. Hadi, hadi dışarı.
Nasıl geçti? Sadri öğretmen beni sordu mu? Çok azarladı mı size?
Sen var ya sen bir daha sakın benimle konuşma.
Asıl sen benimle konuşma, iyilik ayıp.
Dön göz.
Sınıf bu tarafta gençler. Dur diyorum Musti, dursana be. Ben onun gibilerle aynı yerde durmam. Sen de amma abarttın ya.
Bir laf mı soktu?
Ya sana laf da sokar, kavga da eder arkadaşsınız siz. Ya sonra da barışırsınız.
Ne barışması be? Gelsin o barışsın.
Ya Musti dur. Sen de amma inat ettin ya. Ya edeceğim tabii Şirin. Gelsin o özür dilesin, kavgaya başlat ama.
Lan bebeleğe bak. Bak şimdi.
Yaramaz küçük ağa kalbimizin.